Yok böyle bekliyoruz ha.
Kaplama yaptık, etiketledik yani yönetmeliklere uygun şekilde.
Bu imhaya gidiyor.
Şu an imhaya gidiyor, bertarafa gidiyor. Bertaraf diyoruz. Yani atık bertaraf tesisine gidiyor. Çekmeyin. Pakette, paketsiz olanlar var ya. Onlar
Şöyle
iş yaptık. İşte en yakın kanser diye belirttik. Burada kanser olmadığı için.
Evet.
Ya tesiste de girerken boş.
Kuracağız. İki saat orada kalacak cihaz.
Yaşasın basın özgürlüğü.
Güzel.
Evet, bugün burada e, eski bir binanın yıkımında asbest kontrolü yapılması sonucu alınan elli numuneden on dokuz tanesinde asbeste rastlanması sonucunda e, burada asbestli e, bina söküm kuralları uygulandı. Ve e, özel bir firma özel uygulamalarla buradaki asbestli kalıntıların e, çevreye yayılmadan toplanması ve bunların özel olarak imha edilmesi için Ankara'daki tesise gönderilmesi konusunda e, asbest içeren inşaat malzemesi tehlikeli atık e, şeklinde uyarıyla bugün buradan Ankara'ya gönderiliyor. Bu e, yapacağımız uygulamalarda çevreye ve insan sağlığına verdiğimiz önemin bir göstergesi olarak ve devam edeceğini e, söylemek isterim. Sonuç itibariyle kentimizde, özellikle Eğriçam'da yapacağımız e, kentsel dönüşüm çalışmalarında da benzer uygulamaları yapacağız. Bizim e, çevreyi ve e, insan sağlığını korumak, e, kollamak gibi bir görevimiz var ve bu görevi e, sonuna kadar en e, hassas şekilde yerine getireceğiz. Ülkemizde e, asbest e, kullanımı iki bin on itibariyle yasaklandı ve bu tarihten sonra e, buna özen gösterilmesi gerektiğinin altı çizildi. Çünkü asbest kanserojen bir madde ve bunun insan sağlığına verdiği büyük zararları biliyoruz. Bunun için bundan sonraki süreçte asbestli e, malzemenin kullanımı ya da e, bu gibi eski binalarda asbestli malzeme bulunan binalarda da asbeste geçit vermeyeceğimizi buradan ifade etmek isterim. Yapacağımız bütün çalışmalarda bu konunun altını çizeceğiz. Biz burada yirmi ton e, asbestli malzeme topladık ve e, imha için Ankara'daki özel tesise gidiyor ve bu çalışmalar yapılırken ortamdaki asbesti ölçecek e, alet ve aparatlarla gerekli çalışmalar yapıldı. Dolayısıyla e, çevreye ve insan sağlığına zarar verecek her türlü e, davranışın, her türlü oluşumun karşısında olmaya devam edeceğiz.